Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, recm edilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanır Rahim'dir. Kur'an-ı Kerim okumalarımıza Leyl suresiyle devam ediyoruz. Nüzul sırasına göre inşallah. Evet, bu surede Rabbimiz, Efendimiz yeminlerle başlıyor. Bir şeye yemin ediyor, dikkat çekiyor. Ondan sonra vurgulamak istenilen noktaya geliyoruz. Evet. وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَى. Andolsun geceyi örttüğü zaman. Evet, gece bir örtü gibidir. Gündüz yoruluyor insan, çalışıyor, uyuyor, uyumaya ihtiyacı var, dinlenmeye ihtiyacı var. Efendimiz de geceyi bir örtü gibi insanın dinlenmesi için rahmetiyle gönderiyor. وَالنَّهَارِ اِذَا تَجَلَّى. Nehara ki gündüze ki tecelli ettiği zaman, ortaya çıktığı zaman. Tecelli etmek, aydınlanmak. Yahşa, tecella. Gündüzde ortalık görünüyor, aydınlanıyor etraf. İnsanoğlu işini gücünü yapsın diyene. وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْاُنْثَى. Ve o halk edene, zekeri ve ünsayı, erkeği ve dişiyi yaratana ki inne sa'yeküm leşette. Şüphesiz diyor, çalışmanız dağınıktır. Hepiniz farklı farklı işlerde çalışırsınız. Az önce iki ayet, bir önceki Ala suresinde de buna dikkat var. Çalışmamız dağınıktır. Her insan farklı farklı işlerde çalışır. Bunu böyle anlayabiliriz. Kimi fırıncı olur, kimi öğretmen olur, kimi profesör, kimi hamal, kimi çoban, kimi köylü, kimi şehirli. Her insanın yaşamı ve yaptığı işler farklı farklıdır. Kilit noktaya geliyoruz şimdi. فَاَمَّ مَنْ اَغْتَى وَاتَّكَى. Kim iğta eder ve takvalanırsa, işte iğta etmek, eğta, ta'amı miskin, hep aynı şeylerden yani. Eğta, kim verirse ve takvalanırsa, yani bir şey vereceğiz. Kim verirse ve sorumluluğunun, emir ve yasakların gereğini yerine getirip kendisini korursa diyor, Ve saddeka bil husna ve tasdik ederse diyor güzeli, hüsnayı. Burada hüsnadan kim verirse ve kendini korursa ve tasdik ederse sıddık ve saddeka bil hüsna. Tasdik ederse hüsnayı. Buradaki hüsna ne demektir? Güzel olan demektir. Efendimizin Esma-ül Hüsnası isimleri olabilir bu. Ya da Efendimizin bize Cebrail Resul, ondan Hazreti Muhammed'e, Resul'e vahyettiği bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın belirttiği yol, yolu tasdik ederse, güzelliği, güzelliğin bu olduğunu kavrar ve korur, korursa kendisini ve verirse ne olacak ondan sonra? Fesenüyessiruhu lil yusra. Fesenüyessiruhu lil yusra. Ona kolaylaştıracağız diyor kolay olanı. İşte ondan sonra bu yol kolay. Zaten insan fıtraten Efendimiz tarafından cennete programlanmıştır. Efendimiz ister ki insan bu yoldan sürekli gitsin. İşte kendimizi bu yola verirsek fıtratımızı her şey kolaylaşacak. Efendimizin istediği gibi olacak her şey. Önemli olan işte vereceğiz ve bu güzel olan, hüsna olan Kur'an'ın emir ve yasaklarını, Kur'an yolunu, İslam'a kendimizi yapıştıracağız. Ve emme men bahile ve ista'na. Ve kim de diyor vermezse diyor, tutarsa. Bak az önce veren ve bak az önce az önceki ayette neydi? E'ta, ita ve tekva ve teka. İta ve teka burada bahile ve istana. Bahil, çimrilik eden, eli sıkı, vermeyen, veren vermeyen. Kim de vermezse diyor, vestana, kendisini müstahını görürse, Alak suresinde mesela Rabbimiz diyor Efendimiz, İnsanoğluna her şeyi verdim ama o kendini müstahını gördü. Kim de elini sıkı tutarsa vermezse diyor, ve kezzebe bil husna ve hüsnayı da kezip ederse, yalanlarsa, fesenüyessiruhu lil usra. O halde de ona zor olanı, usrayı, yusrayı değil usra. Ona da zor olanı kolaylaştıracağız. Yani dalalet yolunu. Bak hidayet yolu, dalalet yolu.
Kim Efendimizin gönderdiği bu hakikatleri güzel olarak görür, güzel bir şekilde doğrularsa ona hidayet yolunu kolaylaştıracağız. Kim de diyor vermezse ve kendi kendisine kibir yaparsa, ben kendime yeterim, kimseye ihtiyacım yok. Efendisinin kendisine verdiği nimetlerle şımaran, efendisinin kendine verdiği bedeni hep öyle kalacak zanneden, parasına güvenen, gücüne güvenen, mallarına, oğullarına güvenen, vermeyen, fakire yetime vermeyen, kendisini böyle görenler de diyor, dalalet yolunu zor, kolaylaştıracağız. Yani zor olanı da buna kolaylaştıracağız. Devam ediyoruz. وَمَا يُونِ عَنْهُ مَالُهُ اِذَا تَرَدَّى. Ona hiçbir fayda veremeyecek diyor ona malı. Yuvarlanıp gittiği zaman. Yuvarlanıp gidecek diyor bu. Eninde sonunda diyor o kendini müstahını gören yaşlanacak, takattan düşecek, yuvarlanıp gidecek. O zaman da diyor malı onu kurtaramayacak. Kendisini bakalım müstahını gördüğü zaman nasıl el uzatacaksın o zaman? El uzattığın zaman o eli kim tutacak? İnne aleynel huda. Şüphesiz ki hidayet, hidayet bize aittir. Hüda bize aittir. Doğru yol. İşte hidayet Efendimiz'e aittir. Efendimiz de zaten bizden bunu istiyor. Hidayet bize aittir. Size verdik onu bak. Nasıl dilemeyi, irade etmeyi, akletmeyi verdiysek hidayet de bize aittir. Onu da biz size verdik. O aklınızda o şeyi kullanın. Güzel bir şekilde oradan ayrılmayın. Efendimiz bize hidayet nasip etsin. Bize verdi, bize akıl nasip ettiği gibi, beden nasip ettiği gibi, dünya hayatında yaşayıp bu imtihana tabi olmayı nasip ettiği gibi hidayet de nasip etsin inşallah. Ve inne lenâ'l ahirete vel ula. Diğeri de bizimdir, öncekisi de bizimdir. Diğeri öteki dünya, önceki de bu dünyadır. Yani kısacası ahirette dünyada Efendimiz'e aittir. Fe enzertukum naren telazza. Ve sizi inzar ettim bir ateşle, alevlendikçe alevlenen bir ateşle. Uyarıyorum sizi diyor. Uyardım. Evet, hidayet etmek Efendimiz'e aitse uyarmak da Efendimiz'e aittir. Ancak fark ettiyseniz dalalet bana aittir demiyor. Onu biz kendimiz seçtiğimiz vakit, biz kendi kendimize ait yapıyoruz onu.
Haber verdim size bir ateşi diyor. Alevlendikçe alevlenen. La yeslaha. Ona kimse yaslanmaz. Kim yaslanır ona? İllel eşka. Bak dünkü ayette, dünkü surede Ala suresinde de bahsetti. Sadece şaki olanlar, bedbaht olanlar, umursamaz olanlar, efendisinin uyarılarını kale almayanlar. Bunlar sadece yaslanacak o alevlendikçe alevlenen ateşe. Niye? Bunların özellikleri nedir? Ellezî kezzebe ve tevellâ. Onlar hakikatleri duydukları zaman, hüsnayı duydukları zaman sıddık olduk, olacakları yere kezzip oldular. Mükezzip. Mükezzip. Sıddık olmadılar. Mükezzip oldular ve tevelli ettiler. Yalanladılar ve sırtlarını dönüp gittiler. Arkalarını dönüp gittiler. Ve segücennebuhel etka. Evet. Ayetler. Ve segücennebuhel etka. Ondan uzaklaştırılacaktır diyor. O alevli ateşten. Kimler? Etkalar. Takvalılar. Eşka etka. Yani kendini koruyanlar. Efendisinin emir ve yasaklarına pür dikkat kesilip kendini koruyanlar. O yolda gitmek üzere salih niyetli bulunanlar, samimi olanlar. Takvalıların özellikleri de nedir? Bak, şakilerin özellikleri yalanlayıp arkasını dönüp gitmesi. Takvalıların özellikleri de ellezî yu'ti mâlehu yetezekkâ. O malını verir ve temizlenir. Örnek vermiştik biz. Çay molunun üstündeki çaylar pis değildirler. Ama orada kalırsa pis olur. Çünkü onu kesip biçip fabrikaya göndermen lazım. Orada durursa, sararsa pislik olur. İşte malından da çok olan kısmı keseceksin, dağıtacaksın. Dağıttığın zaman da kendi kendi lehine olacak. Sen verdim zannedersin. Hesap gününde de sana verilecek diye kayda tutulur. Bak bu adam verdi, güzel borç verdi bak. Borç verdi bu Allah'a. Ve kat kat da geri dönecek sana. Ve temizleneceksin. Vererek temizleneceksin. İçinde tutmak diye bir his olmayacak. Tutayım da kalsın. Öyle yok. وَمَا لِأَحَدٍ اِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى. Hiç kimsenin indinde, indinde değildir o verilecek nimet.
Evet. Ve mâ li ahadin indehu. Hiç kimsenin in, indinde değildir o diyor. Min nimeti tücze. Sadece temizlenmek için verir. Yani niye veriyorsun sen malını? Karşındaki insandan bir teşekkür beklemek için. Ya da yarın benim buna bir işim düşer, ondan bir fayda görürüm demek için değil. Başa kalkmayacaksın. İşte dediğimiz gibi Efendimizin sistemine göre vereceksin. Sistem nedir? Vereceksin, temizleneceksin. Efendine borç vereceksin bak. Ben sana iki lira veriyorum. Güle güle. Benim senden bir işim yok. Ne bana teşekkür et. Tabi teşekkür ederse güzel olur da yani bunu sana verdim diye kendini bana karşı şey hissetme. Ezik hissetme. Ben bunu efendime borç olarak veriyorum. Hadi güle güle sen işine bak. İnsana öyle diyeceksin yani. Yani kırmadan dökmeden tabii ki. Burada örnek veriyoruz. Sen verirken efendine güzel bir şekilde borç veriyorsun. Verdiğin kişiden senin bir işin yok. İlla illa ibtigâe vecihi rabbihil a'la. İşte az önce dediğimiz noktaya geldik. O diyor sadece diyor efendisinin diyor yüce efendisinin âlâ olan Rabbinin rızasını elde etmek için verir. Birinin gönlüne girmek için değil. وَلَا سَوْفَ يَرْضَى. Elbette ki böyle yaparsan rızaya ereceksin. Demek ki neymiş? Malımızı verirken birisini köle yapmak için vermeyeceğiz. Elde etmek için, adam toplamak için değil. Efendimizin rızasını gözetmek için. Bize lazım olacağı için. Efendimiz'e güzel bir şekilde borç vereceğimiz için vereceğiz. Bu zihniyete sahip olmak duasıyla sadakalı olacağım.